Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle dövüş oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Arkadaşlar yeşil benim. Arkadaşlar yeşil benim. Pembe de başka biri. Ay. Kanalıma abone olun, like atın. Bu videoya on beş abone gelsin. Like da on iki gelsin arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar. Oo, benim kaskım kırıldı. O da öldü. Yani yendim. Yeşiller. Arkadaşlar kamera gitmezse bir altı yedi el oynarız diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bende bıçak olduğu için çok kolay. Hemen indiriyorum. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Ay bakayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yendik arkadaşlar. Bu çok kolay be. Hmm. Kanalıma abone olun, like atın. Olmazsanız dört ay video çekmem. Önceki videoda da söyledim. Çekmem. Bu biraz zor sanki. Ne yapacağım? He? Ne yapacağım? Dedim döveceğim. Ay. Boynuna bir tanecik vurdum, hemen öldü. Bana doğru gelmeyecekler.
Ah! Kalkan gitti. Al bunu. Sen istedin. Ee, ay sonunda. Yendik. Bu da çok kolay değildi ama başarılıydı arkadaşlar. Oo, bu daha daha bir kolay. Evet. Aha, kolay değilmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ay, vurmuyor ki toş. Şimdi sen yap. Ehe. İşte kolayı bu arkadaşlar. Kolay yani. Yine ya. Al bunu. Böyle. Al bunu. İşte böyle arkadaşlar. Böyle kafasına vuracaksınız. Böyle de oluyor. Lan. Şimdi sen görürsün. Aha. Kemiğimi kırdı. Seninle görüşeceğim. Tam da vuracaktım. Bir daha vurdum. Bu sefer öldü. Aha. Yine yendim. Aa, yendim arkadaşlar. Yeşiller benim, yeşil benim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yeşiller ve maviler benim. Ah. Ya. Tek bir şeye karşı dayanabiliyorum. Ezildi üçüsünün, üçümüzün kafasının altında ezildi. Ah. Hayır ya. Bu sefer o yani.
Oha. Yeni. Aa! Bu bizde nasıl başa çıkabiliyor? Ama şimdi onu göstereceğim. Ee. Hmm. Hemen öldü. Ve kazandık. Arkadaşlar ben bu oyunda oynadım. Üç. Hmm. Hayır ya. Aha şimdi. Anca yüz, yüz yirmi lira kazanabildim. Aha sopa. Arkadaşlar işi bitti adamın. Bu sefer hiç kimse benim elimde alamaz. Oy. Bu nasıl oldu ya? Ama neyse. Ben böyle yeneceğim. Gelmezsen bana da güçlü demesinler. Vay. Ama bu sefer bu kaşındı. Şimdi ben ona günü göstereyim. Gel lan buraya. Al bakayım. Ben senin kafanı ezmezsem ben de güçlü değilim. Gel buraya. Gel gel korkma. Gel. Ee. İşte böyle olur. Ben o yumruk atarsın. Gel gel korkma. Gel. İşte böyle. Kafana geçirirler sopayı. Değil mi arkadaşlar? Gel gel korkma gel. Gel gel. Al bakayım. Böyle kar, korkak gibi kaçarsan kafana geçirirler.
Al bakayım. Böyle insanlara boş yere kafa atarsan böyle sopayı bana geçirirler. Bu biraz kolay oldu arkadaşlar. Ama bu zor. Ne yapacak ki bu boss beyefendi? Hiçbir şey yapamaz bana. İşte böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Dur olmadı bu. Hemen koca boss bana mı sanki öldürecek? Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Hava aracılığı saldırısı. Hava aracılığı saldırısı. Aa. Hava aracılığı saldırısı başlıyor. Ya. Ve bitti. Arkadaşlar burada da video bitti. Hepinize görüşürüz. Bay bay.